Link Eren'le herkese selamlar gençler. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir videomuzla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizinle beraber arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi GTA 5'te yarışlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çılgın yarışlarımıza. Evet arkadaşlar, bugün şimdi hemen şu arabalarımızı falan seçeyim. Birazcık geç başlatmışım arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, hangisini alalım? Emerus mu alalım? Krieger mı? Ben hiç, tamam, Emerus alalım hadi. Black mi olsun? Kaç, Allah 4 saniye kaldı lan. Tamam şöyle. Tamam. Tamam, content. Evet, bu şekilde gençler. Launch dedik. Arkadaşlar son bir önceki attığım arkadaşlar GT uf, bu arada güzel bir map'e benziyordu. Hemen şey açayım dedim. Oy aga. Bizim şey yok ya, neyse. Arkadaşlar bu video sizlerden tamı tamına şöyle 15 like bekliyorum. Çünkü bir önceki GTA 5 videomuzda tamı tamına yani 20 like istemişim. 20 like gelmedi arkadaşlar. O yüzden. Üf. Oğlum kötü bir araba mı aldık yine ya? Cidden sinirim bozuluyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Abi bu nasıl bir map? Bir saniye. Ha tamam, bu olması gerekiyor. Tamam. Bir 1000 abonede arkadaşlar. Olamadık bir türlü arkadaşlar 1000 abone. İnşallah oluruz. 1000 abone olursak gerçekten çok güzel olacak gençler. Çok iyi olur. Uf bu ne aga? Şu atmosfere bakar mısın? Bismillah, ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bak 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 bak, şu atmosfere bak. Üf. Anam bismillah. Anam bismillah. Anam bismillah. Burada bir hız aldık. Woohoo. Aga bu nasıl bir map? Aga bu ne? Aga çok güzel bir yer. Gözlerim şu an ölüyor gençler de neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel. Gerçekten mükemmel. Hemen şöyle devam edelim. Üf, şuraya baksana aga. Mükemmel bir atmosfer. Çok sakiniz. Evet gençler, şöyle bir atlayış daha yapıyoruz. Woohoo. Basma söyle, tamam basarım sonra. Dur bakalım. İkinci lap. İkinci laptayız gençler. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, maalesef DNF olduk. Helal olsun kardeşime, ne diyeyim. Güzel güzel oynadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki videomuzdan yani bir videomuzda şöyle bir şey yapmıştık biliyorsunuz ki, hemen yapsın kardeşimiz. Yap kardeş. Evet. Like attınız mı gençler video? Like atmadıysanız hemen like'ınızı yapıştırın gençler. Hadi bakalım. Bir de şöyle sevinçli bir şekilde güzel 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 hocam. Evet. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. İnşallah bu video 15 like gelir de kanalımızda 1000 abone doğru gider gençler be. Öf be adamsın. Neyse. Hadi bakalım. Arabası da arkasında mükemmel. Hadi bakalım gençler, görüşürüz.